Ee, hayvanlarımız vardı. Bahçeler, her şey bahçe. Şimdi ne yapıyoruz? Bu, bunları yapamıyorum şimdi bak. Buğday, mısır, tütün, bahçe, her şey, kavun, karpuz, her şey yapıyorduk yani. Herkes bahçesinden. Önceden nerede böyle şey vardı, apartmanlar, binalar, hiçbir şey yoktu ki. Bak mesela burada gübre dökmüştük, hayvan gübresi komşudan. Burada oldu bak mesela fasulyemiz. Buğday ekiyorduk, kendimiz biçiyorduk orakla. Babam da beşimizde hiç durmadan oraklarımızı bile diyordu. Kolay bitsinler, yapsınlar diye. Ondan sonra hep öyle yani uğraştık. Ondan sonra mısırımız olurdu, biçerdik, kırardık, öğütülürdü. Herkes yani kendinden yiyorduk. Buğday yapardık, dört beş ton buğdayımız olurdu. Harman makineler, şimdi biçer döverler var. O zaman kocaman tarlalar ekilirdi, buğdaylar bağ bağ bağlanırdı. Babam hep sabaha karşı gidip bağcık yapıyordu. Ondan sonra hep o bağlardı peşimizden. Biz biçip biçip bağ bağ bırakırdık. Daha olmazsa tırbancı tutulurdu. Yani Yozgat'tan, Sivas'tan tırbancılar gelirdi. Çayır biçmeye falan o zaman. Şimdi her şey makineler yapıyor otomatik. O zaman şimdi nerede hastalık çok. Şimdi iş yok, hastalık çok.
O zaman toprak daha mı verimliydi?
Verimliydi tabii. Bu gübre yoktu önceden. Hayvan gübresi dökülürdü bahçelere. Şimdi bu şey gelince hazır bu kimyasal gübre her şey kayboldu gitti. Her şey, onu ekmesen olmuyor işte. Toprakları zehirledi. Ya vallahi öyle. Şimdi her şey değişti çok. Mısır ekiyorduk. Kayınvalidem buğday kalkınca mısır ektirdi yerine. Hiç boş bırakmazdı. Hep biz. Hayvanlar şimdi hep hazır suni. Neden sütlerde şey yok? O zaman mısırları yardırıp hayvanlara yedirilirdi. Tabii buğdayın mesela unları öğütürdü, kebeğinden hayvanlara verilirdi. Şimdi hep hep suni. Neden hayvanlar şey, etlerde tat yok, tuz yok? Ya. Vallahi bilmiyorum. Şimdiki eskiyi ben arıyorum, yalan yok. Gerçekten öyle. Ben şimdi sabah kalktım illa dışarı çıkacağım, bir kapılarımı dolaşacağım, dışarılarımı. Yani. <laughs> Hafize ablam bakıyor, gel sen de anlat.
Yani zevk alıyorum. Öyle öğrendik yani. Ben illa toprağa basacağım. Yani biz mesela ev yıkılınca bizimkiler Gölcüklerden ev aradılar. Gölcük'e taşınalım falan fıstık derken ben dedim Gölcük'te yaşayamam, ben duramam. Patates ektik. Tabii Haziran'da söktük. Bu zamana kadar yiyoruz, yedik yani. Şu kadar bir yer ektik. Hala yiyoruz da bitti. Şimdiye kadar. Şimdiden sonra hazır alacağız. Evet. Soğan ektik. Şurada daha bak şeyde var, kümeste şeylerim duruyor, soğanlarım. Bak kaç aydır Haziran'da söktük, odur budur soğan yiyoruz. Daha da yeriz yani. Birkaç ay daha yeriz. Yani. O zaman hep herkesin çuvallar, ambarlar doluydu. Fasulye, ovalarda ne fasulye olurdu biliyor musun? Fabrika yerlerinde, aşağılarda, Ekrem'in o çalıştığı yerler, oralar fasulye yeriydi. Bir gör, kaç çuval fasulye kaldırdı millet. Vallahi. Bir biz gitmezdik oralara. Bizim zaten o evlerin yeri var ya bizim hani. Bir oralarda yani kendimize yetecek kadar. Herkes o ovalarda ekiyordu, biçiyordu buğdayını, fasulyesini. Biz de onlardan alıyorduk işte. <laughs> Ne tatlı yemekleri olurdu. Şimdi tat yok, tuz yok, hiçbir şey yok. Aç kalma şeyine yiyoruz işte.